Merhaba arkadaşlar, Waylohr kanalına hoş geldiniz. Bugün size Android tableti PC'niz için ikinci monitör olarak kullanmayı göstereceğim. Maalesef tabletim olmadığı için telefon kullanacağım. Bilgisayara geçelim. Space Desk adlı bir programa ihtiyacımız var. İşte böyle. Hadi indirelim. Yükleniyor. Windows 10, 11 için. İndirme başladı. Açıyoruz. İleriye tıklayın. Kabul edip ileriye basın. Devam. Kura tıklayın. Bu arada tabletinize de Space Desk'i indirin. Bilgisayarda kurulurken tablette de açın. Space Desk sürücü konsolunu açın. İşte. Bilgisayarım göründü. Seçin ve ikinci monitörünüz hazır. Buradan ayarlayabilirsiniz. Bu kadar. Waylohr'dı. Hoşça kalın.